Merhaba güzel insan. Bugün doğru dilek nasıl dilenir bunu anlatacağım. Birkaç gün önceki story'imde e, dileklerinizi yazın dediğimde o kadar e, aslında olumlu dilediğini söyleyip olumsuz dileklerde bulunan kişiler vardı ki böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. İnşallah bütüne katkı olur. Öncelikle ağzımızdan çıkan sözler ya da yazıya döktüğümüz şeyler mühür anlamı taşır. Yani zihnimizden geçiririz ama dışarı döktüğümüzde artık dileğimiz mühürlenmiştir. Bu mühürlendiğimiz dileğimizi doğru, olumlu şekilde dilemek nasıl olur? Bunu videoda anlatacağım. Videonun altına siz dileklerinizi yazın. Hangilerinde olumluluk yoğun, hangisinde olumsuzluk var dönüştürmemiz gerekiyor. Bunu birlikte çalışalım bu videonun altında. Olur mu? Öncelikle dileklerimizi kendimiz için dilememiz gerekir. Başkaları için yapılan e, niyetler ya da dilekler geçerli olmaz diye söylenir. Yani kızımız için, oğlumuz için, etrafımızdaki birisi için, dünya için dilediğimiz şeyler dilek olarak geçmez. Yani önce kendi evreninizi düzeltmeniz gerekiyor. Kendiniz için dileklerde bulunun. Dilediğiniz bu kelimelerin içinde istiyorum gibi şeyler barındırmayın. İstiyorum demek e, istemede kalmanıza neden olur. Bunun gerçekleşmesini önler. O yüzden yor, şimdiki zaman ekleri kullanın. Yani yor, niyet ediyorum, e, benim bu, bu benim seçimim gibi şimdiki zamana sizi çeken kelimelerle dileklerinizde bulunun lütfen. Ecak, acak, meli, malı, S S A ekleri çok kullanmayın. Çünkü bilinçaltında bu durum dirençle karşılaşır. Sol beyin sorar. Neden? Mesela milli piyango bana çıkarsa, e, S S A ekidir bunlar. E, ne olur? Bilinçaltı e, neden çıksın gibi bir e, soruyla karşılaştırabilir sizi. Bu ekleri kullanmayın. Meli malı belirsizlik getirir. E, bu tarihte olmalı gibi. Bir de olumsuz cümle kalıpları kur, kurmayın. Mesela yüzümdeki e, şeyde story'de birisi yazmıştı, yüzümdeki yaralar geçerse diye. S S A kullanmış, bir de yüzündeki yaralara bilinçaltının devam etmesi için dilek göndermiş resmen. Ne demek bu? Ee, kırmızı kamyon düşünmeyin gibi bir şey. Bilinçaltı ilk önce ne düşünür? Kırmızı kamyonu düşünür ve onu Bu kısa açıklamadan sonra niyetlerinizi ve dileklerinizi videonun altına yazın. Hangileri olumlu, hangileri olumsuzluklar içeriyor birlikte çalışalım. Tekrar ediyorum, sadece kendimiz için dilek ve niyette bulunacağız. Şimdiki zaman olacak, yani yor, yor, yor ekleri içerecek. Benim tercihim gibi, niyetim böyle gibi şeyler içermesini istiyoruz. Melimalı, ecek acak, S S A bulundurmamalı, istiyorum gibi cümleler kullanmamalıyız. Dilek ve niyetlerimizin içinde Ee, bu şekilde bir de altı kelimeyi geçmesin dostlar. Altı kelimeyi geçerse bilinçaltının kabulü daha da zorlaşır, algılaması daha da zorlaşır. Bu şekilde dileklerinizi aşağıya yazın. Birlikte çalışalım. Hangileri olumlu, hangilerinin içinde olumsuzluk içeriyor. Böylece başka dilekler dilerken doğru dilek dilemeyi ve isteklerimize hızla kavuşmayı sağlamış oluruz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varız. İyi ki varız.